Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar aslan kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Halleriniz, keyifleriniz iyidir inşallah. <laughs> Mikrofon kırılmadı. Kırılmadı arkadaşlar.
Çok şükür yarabbim.
Her bölüm, her videoda yazıyorsunuz oh çok şükür bu bölümde kırılmadı, oh çok şükür kırılmadı diye. Kırılmadı arkadaşlar, sağlam mikrofonmuş. Ne yapıyorsunuz aslan kardeşlerim? Halleriniz, keyifleriniz iyidir inşallah. Vallahi beni soracak olursanız halimde, keyfimde on numara beş yıldız, yemin ediyorum var ya, enerji doluyum. Bugün bir videoyla gelmişim karşınıza. Gülmekten karnınız yırtılacak ama biraz da gerilebilirsiniz video içinde. Çünkü fotomatik çiftleşmeden gelen adamlar biraz beni gerdi. Eminim ki sizde gelecek ama sonunda iyi kapak yaptım arkadaşlar. Rohan bırakır mı ya?
Sen tek başına bir ordusun.
Hemen video hakkında kısa bir spoiler vereyim. Sizlere video alacağım ama videoya geçmeden önce o bildirim gelir gelmez o beğeni atan kardeşim var ya, sen, sen cansın. Şimdi beğeni atan kardeşim sen de cansın. Adamın ham maddesi, adamsınız, kralsınız aslan kardeşlerim. Gitti fotomatik çiftleşmeden çiftleştim. Hatırlıyorsanız arkadaşlar bir oyunda bir ünvan görevi var. Hırçın Denizlerin Hükümdarı ünvanı ve böyle P U B G Mobile oyuncuları, yayıncıları böyle hayvan gibi o görevi yapmaya çalışıyor. yedi tane win aldığınız zaman aslan kardeşlerim oyun size özel bir ünvan veriyor. Hırçın Denizlerin Hükümdarı. Biz de kanala attık o video. O videoda gidip izleyebilirsiniz. Oyunun en özel ünvanı falan diye. Takıma dedim ki altı tane winim var. Bu oyun win alırsam yedi win olacak. O ünvanı almaya hak kazanacağım diye konuştum. Takımda bir tane erkek vardı. Yanında da kızlar vardı arkadaşlar. Adam bana bir, bir şekilde gıcık oldu. Neden gıcık olduysa ben ne yaptıysam sanki.
Aynen aynen.
Adam ben win almayayım diye elinden geleni yapıyor. Adamlara rushlıyor. Beni öldürtmeye çalışıyor. Yok gidiyorlar kendileri ölüyorlar. Bana gel bizi kaldır falan filan. Benim oyunumu bozmanın derdindeler. Vallahi ben oyunumu bozdurur muyum arkadaşlar? Video sizlerle, daha fazla spoiler vermeyeyim. Nasıl bozuyorum? Onlar beni bozmaya çalışırken ben onları nasıl bozuyorum aslan kardeşlerim? Umarım bu videoya el birliğiyle yirmi bin beğeni gelir. Bu video yirmi bin beğeniyi hak ediyor ya. Vallahi yirmi bin beğeniyi hak ediyor. Video sizlerle, beğeni atmayı unutmayın aslan kardeşim. Hadi videoya geçelim. Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz ardına. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya.
Ya dedim ki sana şu otomatik eşleşmeyi kapat.
Bize her yol Paris değil, la bize her
Kurban olduğum.
Açık bıraktım.
yer Ankara.
Ne bileyim.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Ha, gelene bakar mısın? Aleykümselam.
İyi oyunlar
Aleykümselam.
Aleykümselam.
arkadaşlar. Ulus Oo, oyunda
Teşekkürler.
Thank
karı var.
Orhan bu ismi çok aradım Orhan.
you.
Oyunda karı var. Bu ismi çok aradı mı derken bana mı konuştunuz?
He, pavyoncu musun sen?
Pavyoncu musun gerçekten?
He ben
Pavyoncu ha.
Pav He ben pavyoncu olan, evet evet dört numarayım ben bak.
Oh. Dur bir saniye. O bir reis. O bir reis. Lan şerefsiz. Gelsene lan sıkıyorsa Gorgopol arka evlere.
<laughs>
Lan uçak sahibi.
Lan o bizim takımda bizim.
Uçak sahibi sesime
Alo.
O
Benim o benim.
sesim geliyor mu lan?
bizden. Ne yaptın sen?
Lan gelsene sıkıyorsa Gorgopol arka evlere.
O bizden bizden.
Hadi gel. Arkadaşlar, arkadaşlar ben beni takip edin arkadaşlar. Gelin ben ben bu uçak sahibine gıcık oldum
Niye?
Ama düzgün bir yere atlat bizi.
bir saniye. Uçak sahibini Gorgopol arka
Lan niye takip
Düzgün bir
evlerine çağırdım.
ettiniz onu?
yere atlat ya.
Lan niye takip ediyorsunuz onu?
Gel gel.
Kafayı yiyeceğim.
Abiciğim selamünaleyküm arkadaşlar.
Niye kafayı yiyorsun sen?
Oğlum adamın üstünde bir şey yok. Don, don daşlak çıkmış. Adamı gittiniz takip ediyorsunuz. Böyle bir şey yok.
Gelin gelin.
Kafayı yersin. Aşkım sen niye ediyorsun?
Neyse bir şey olmaz.
Gelin gelin.
Ya bir şey olmaz.
Bir şey olmaz aşkım, sen de gel.
Lan nasıl bir şey olmaz? Deli gidiyor baksana.
Ya onu
Gorgopol arka evlere çağırdım.
Tamam beraber oynarız.
Lan perde düşer.
atlayalım
Allah'ını
Bizi mi
Lan uçak
seviyorsanız canlanma
aşağı?
arkadaşlar arkadaşlar uçak sahibi uçak sahibini Gorgopol arka evlere çağırdım.
alırdık.
İntikam için bana destek vermeyecek misiniz takım arkadaşınızla lütfen?
Hayır. Niye verelim?
Hayır tabii ki de.
Lan gelin bak uçak sahibi de arka evlere çağırdım. Vuram adamı burada vuram bak benim şey yapma. Bir de ben bu arada arkadaşlar
Ya benim zaten uçak sahibi of.
uçak sahibi sen misin?
Ama bizim kafamız nasıl güzel.
Sen kimsin lan? Niloya mısın konuşan?
Tek sahibi bizden.
Bir numara.
Hayır.
Bir numara. Lan lan o bir reis yazıyor.
Bir numara.
Karı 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 konuşuyor. Ben bu anlamadım abi ben.
Abi ben anlamadım. Karı değil lan. Öküz karı ne?
Evet.
Hiç mi kitap okumadın?
Karı ne ya?
O, odunsun ya. Ne kadar öküzsün sen.
Ne bileyim. Sana diyor öküz diyor. O konuşan erkek kimse.
Bu böyle bir öküz görmedim ben ya.
Bir de yaşı da var he. Bir de yaşı da var he.
Ee,
Neden? Pavyoncu Orhan olmasından belli nasıl bir öküz oldu.
lan siz benden mi bahsediyorsunuz sabahtan beri aşağılayıcı konuşuyorsunuz?
Şu geldiğimiz yere bak Allah'ını seviyorsun.
Bana mı konuşuyorsunuz?
Evet, senden bahsediyoruz.
Lan bende öbür bir tane erkek takımdaki erkek var ondan bahsediyorsunuz sana.
Evet.
Ben de ona saydırıyorum sabahtan beri. Ben ne yaptım lan size?
Hayır tabii ki de. O benim sevgilim. Niye sevgilimin arkasına konuşayım?
Sevgilin kim? Şey mi? Re La ben anlamadım. Reis. Reis mi senin sevgilin?
Hayır, ego.
Hayır hayır.
Arkadaşlar valla acayip garip garip isimler koyuyorsunuz. Karıştırıyorum ben ya.
Sen yeni mi başladın bu oyuna Orhan?
Ay seninki çok normal sanki ya.
Kardeş ben bu oyunu yedi aydır oynuyorum da ben şu şey var. Ee, Üstün Denizlerin hükümdarının bilmem ne kırbaçı mırbaçı bir şeyler var ya. Ben şu anda altı tane win aldım arkadaşlar. Oyunu kazandım. Bu oyun kazanırsam yedinci winim olacak. Sonra o hırçın denizlerin hükümdarısının bilmem nesinin ünvanını alacağım. Ondan ben buraya atladım. Bana biraz şey yapmayın. İşin gırgırı şamatası.
Ar
Bana biraz yardımcı olun da win alalım bu oyun. Benim oyunda bir şey olmasın.
Allah Allah. Sen kimle yaptın peki oraya kadar o görevi?
Ay.
Altı maç sen nasıl bu kolla adam vurabildin, kazanabildin?
Kardeş, kardeş ben fotomatik çiftleşmeyi kapatıp oynuyordum. Yanlışlıkla açmışım ben fotomatik çiftleşmeyi.
Otomatik çiftleşme ne ya?
Otomatik hissetme.
Neyi?
Ya işte siz geldiniz ya benim takımıma.
Otomatik çiftleşme ne?
İşte siz benim takımıma geldiniz ya şimdi.
Sen geldin be. Biz gelmedik.
Ben ne geleceğim lan sizin takımınıza? Ben ne geleceğim?
Sen geldin, biz gelmedik.
Ben tek ben tek başıma oynuyordum. Siz geldiniz benim takımıma. Ha bak bir iki üç numara sizsiniz.
Hayır sen geldin.
Lan
Hayır sen geldin.
<laughs>
lan ben ya tam O oyun bizi bir şekilde çiftleştirdi arkadaşlar.
Deli la bu.
Yani burada hepimiz otuz dakika boyunca birbirimizin kahrını çekmek zorundayız yani. Benimle iyi geçini takımı ben koruyacağım. Bak benim ne kadar gamer bir adam olduğumu bilmiyorsunuz.
Aynen ya.
Ö, göster o zaman.
Ondan, o,
Atın adam size.
Allah Allah.
ondan boxer'la maça girmişsin.
Bot.
Lan ne baksın sen? Ya işte bak bu adam, bu adam ne kadar cahil bir adam. Beni baksınla mı gördün sen?
Sen niye benim sevgilime cahil dedin? Sensin o cahil.
Ya benim üstümde kıyafet var. Üstümdeki takım elbise senin evinde yok lan.
Ya aşkım fazla muhatap olma ya.
Bendeki bardak senin evinde yok.
Belli, ondan adı
Bot kıyafet
Ben görmedim.
pavyoncu Orhan. Bütün
işte.
Ben de seni gördüm.
paraları pavyonda yemişsin lan Orhan.
Benim...
Gelmişsin burada bize bir artistlik yapıyorsun.
Yazık.
Kardeş, kardeş.
Evde karısı da açtır kesin.
Kardeş ben paraları pavyonda yemedim. Ben pavyonda çalışıyorum. Ben masa masa gezip milletin gönlünü hoş ediyorum. Bu sayede para kazanıyorum yani lütfen.
Nasıl gönlünü hoş ediyor ya?
Bak şimdi.
<laughs>
Anlamadım.
İşte ben şey garsonum.
Ne lan bu trans mı bu ne ayak?
Ben garsonum garson.
He, garsonsun. Garson parçası
İyi sen
Nasıl bir
seni.
yakında dansözlük falan da yaparsın.
garsonsun sen ya?
Ben ekmeğimle para kazanıyorum.
Belki yapıyordur.
Allah izin verirse biraz para biriktireceğim. Düğün yapacağım, evleneceğim.
Kimle evleneceksin?
Oo yengemiz mi var?
Seni alacak karıya al <laughs> Allah yardımcısı olsun.
Anama söyledim, bana köyden bir karı bul dedim bakalım.
Amin.
Bulursa.
Sen bu kafayla gidersen zor bulur sana ya.
Ya şunu şunu modele baksana da Allah'ını seviyorsa.
Aynen. Önce bir diksiyonunu düzelt bence ya.
Lan benim direksiyonumda ne var la?
İğrenç konuşuyorsun.
Benim direksiyonumda ne var?
Odun gibi konuşuyorsun.
Kardeş, şş, Ego üst.
Boxer'ı yeni mi aldın kardeş?
Kardeş boxer yok, sen nasıl görüyorsun anasını? Sende şey iç gösterici gözlük var, üstünde gold takım elbise var. Beni sen çıplak mı görüyorsun? Kızlar, kızlar gelin benim büllüğüm görünüyor mu bir bakın. Bu adam boxer maksır bir şey diyor.
Efendim. Bakayım.
Bakayım.
Bir bakın benim,
Neredesin?
Bence bence yüklü her şey ya.
bu adam benim büllüğümü görüyor ya.
Giymemiş ki hiçbir şey.
Beni çıplak görüyor bu adam. Sapık mıdır nedir? Irz düşmanı. Ben çıplak mıyım?
Evet. Evet.
Üstünde bir şey var mı aşkım?
Evet.
Hayır yok
Ya tövbe estağfurullah.
Üstünde
aşkım.
Hiçbir şey yok
Lan,
kıyafet var mı?
üstünde.
lan üstümde takım elbise var.
Fa-
Çıplak değilim ben.
<laughs>
Çıplaksın çıplaksın.
Siz, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çıplaksın.
Ben hayatımda sizin kadar cahil ve de gamer olmayan bir adam görmedim. Benim üstümde şu anda gold takım elbise var.
Aa cahil mi?
Gamer ne ya?
Bak disco, bak. Şu kıyafet var benim üstümde. Bak. Bak ne yazıyor burada? Bak.
Seni döverim. Cahil dedi bize.
Bak. Disco kralı seti. Manyak mısınız siz?
Bir şey yok ki orada.
Ay, Allah.
Aa varmış lan harbiden.
Hayır yok.
Lan disco kralı seti.
Bizde yüklü değil o zaman.
Bak. Size, siz de yüklü. Siz oyunu böyle
Ne
Ama aynen.
oynuyorsanız ben ne yapayım?
yükleyeceğiz ya? Bot kıyafet işte.
Nasıl ya?
Siz oyunu böyle oynuyorsanız ben ne yapayım? Allah Allah. Hadi gidelim, sür arabayı.
Botsun.
Ama
Sür, ben tarayacağım. Bu adamların içine gitme ha. Sen arka evlere gitsene kardeş.
Niye?
Kar kardeş arka evlere gitsene. Arka evlere gitsene.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var önümüzde.
Lan gitme, adam vardır gitme.
Solda gördün mü?
Adam vardır gitme.
o bot. O bot bot o benim benim.
Ya ne yapıyorsunuz?
O bot benim dedim size.
Lan ya.
Nasıl bot ya?
Allah'ım ben ne oynuyorum, bir tanesini çaldım ya lan.
Oha!
Hiçbir şey yapmadın.
Anam. Ben
Bu ne
Allah Allah.
bir tane daha.
oğlum?
Oğlum ben de iki tane ölü oldu arkadaşlar.
Bot vuruyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun
Oyuncu
Arkadaşlar.
ki.
Orhan.
Arkadaşlar iki tane <laughs> ölüm oldu ya. Allah çarpsın iki ölüm oldu benim ha.
Ne kadar sevindi lan garip.
Çaldı ya. Yürü gidelim.
Bunları at.
Ah lan garibim.
Allah şunu bırakalım ya.
İki tane bot gördü.
Bu zamana kadar hiçbir şey.
İki tane bot gördü
Oğlum.
Aynen.
sevindi.
Arabayı kim attı ha açtı?
Alma şunu ya.
Baba almayın, benim için sıkıntı yok. Benim için benim için lan sensin
Nerede o bot?
Yazık
Allah.
Ya gelsin gelsin aşkım ya.
yazık kıyamadım. Hadi git de al ya.
Gelsin ya.
Ya,
Aynen yazık.
Lan ben bir ya. Lan oğlum bende bir yirmi beş.
Gelsin. M iki yüz kırk dokuzu var. Mermi atar biraz.
Arkadaşlar bende bir yirmi beş K D var.
ne kadar fakirsin ya.
bir yirmi beş K D var. Siz aşağılıyorsunuz ama benim K D'mi bilmiyorsunuz ama.
K D mi? K D olmasın o.
Neyin var neyin var?
bir yirmi beş benim K D'm var. Kamerim ben. Kamer oyuncuyum ben.
Bot ya.
Sen misin oyuncu? Anca bot vuruyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun.
Bende iki tane ölü var arkadaşlar.
Botları çalıyorsun hadi. Benim botumu çaldın çünkü.
Ölü. Bir daha bak botları vurma tamam mı? Kızlara salacağız botları.
Sonra la. Ben görürsün.
Orhan.
Sen sen sal, ben de salacağım oğlum.
Ben vuracağım.
Ben gördüğüm botu vururum ha.
Orhan, at, Orhan atarım seni arabadan aşağı bak. Yeni bir özellik geldi. Giderken böyle arabadan aşağı atıyorsun adamı.
Ben sana dedim ki alma dedim Ego. Alma dedim.
Ego.
Ben
Yazık olurdu
Kalsaydı
almadım ki.
aşkım.
orada.
Otomatik
Ölürdü en
Almasaydı.
eşleşmeyi açık bıraktınız.
azından.
Ha az önce mi?
Ego sen benim şoförümsün. Sen benim şoförümsün. Sür istediğim yere arabayı.
Ya ben ne bileyim böyle biri geleceğini.
Oynasın ya.
Sen benim şoförümsün. Şoförüm Ego.
Aha, bot var.
Adam lan. Allah benimle oynuyor. Ben kamer miyim?
Bağırma be.
Ya niye çaldın ya?
Botumu çaldı ya.
Lan kamer miyim? Üç tane ölüm oldu Allah çarpsın.
Tam bir hırsız ya.
Sür sür şoför.
Ya niye çalıyor?
Hırsızın önünde giden hırsız.
Of.
Hırsız çünkü.
Ya valla ben kamersem bu suç benim mi? Allah bana iyi oyunculuk iyi oyunculuk verdiyse bu suç benim mi?
Anca zaten botları vurur.
Gamer ne ya?
Kamer kamer oyuncu oyuncu demek.
Gamer değil mi o?
Şimdi.
Lan G M değilim. Nasıl konuşuyorsun sen G M, ayıp bir şey.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Adam var adam.
Adamlar var, adamlar var, adamlar var, adamlar var. Adamlar var. Oynayın oynayın. Ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Ya bize de salsaydınız
Evet.
La arabayı bırak.
ya, ya yeter. Arabayı da mı götürdü?
Aşkım o vurmasın diye vurdum.
Bak bak çaldı karının karının şeyini vurdu ha.
Sen vurdun benimkini. Ya arabamızı getir.
Al arabanı.
Lan geldi drop'a aldı gözümün önünde ya.
Ne ne varmış?
Öküz işte.
Bir saatte drop'a koşuyorum geldi arabayla.
Kızlar binin.
Kafayı yersin. M G aldı oradan.
Yok
Kızlar binin.
Adam adam vurabilecek mi acaba?
artık ya. Of.
M G'ye rölat bile atmadı he.
Emici mi? Lan ben e...
Sabahtan beri çalıyor.
Sensin lan emici. Bu araba da neymiş la kardeş?
Bütün botları çaldı ya.
M G, M G, M
Sen
Düz
G değil lan
oğlum
yolda bile
fakir.
siz nasıl konuşuyorsunuz?
süremiyor. Baksana şuna.
Biri diyorsunuz bir gamer gamer diyorsunuz bana dönüp şimdi M G diyorsunuz. Ben anlamıyorum sizin konuşmalarınızı la.
Ne
Düz yolda bile süremiyor.
Adam var, adam var, adam var.
anlıyorsun?
Adam vardı. Adam var.
Ya düzgün sürsene.
Lan canı yok, çok vurdum.
Ehliyeti nereden aldın sen ya?
Kasaptan almıştır.
Allah ben ne oynuyorum?
Allah ben kamerim kamer kamer.
Var ya dün, dünyaları vurdum adama biliyor musun?
Dört tane ölüm oldu Allah çarpsın.
Dünyaları vurdum. Belki
Vallahi kardeş ben
Vallahi ben de ya.
bir mermi atmıştır ya.
iki mermi vurdum.
Vallahi bot vuruyor işte.
Hırsızlar, o yüzden inmedim aşağı.
Tam bir bot ya.
Benim lootum yok, tamam mı?
Of ya, etkileşimiz yok.
Loot yapacağız.
Bende dört tane var arkadaşlar. Adamlar var, adamlar var.
Adam var, adam var, adam var. Evde adam var.
Adamlar var, adamlar var.
Hep bot vuruyorsun. Olur tabii.
Gel. Ağzına tükürürüm o botu. O da benim, o da benim.
Adam adamlar var.
Botumu niye çalıyorsun ya?
Ben ben aldım aşkım.
Ya herkesi beni vallahi Allah kuru iftiradan sakınsın ya.
Orhan.
Lan ben çalmadım. Ben çaldım aşkım diyor. Ulan kız kıza aşkım diyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Sonra bana dediler gamer diyorlar ya.
Tamam sessiz kanka, adam var yanımda, sessiz.
Niye diyemez miyiz?
Dur bir, dur bir sessiz. Destek var mı bana?
<laughs>
Neredesin?
Hay sana.
Burada, burada bu binada. Mavi binada. Altı mavi olan binada.
Allah'ım ben ne oynuyorum.
Ya çalma ya, çalma.
Hadi gel beraber girelim aşağı.
Araba geldi.
Ay araba geliyor.
Adam indi buraya, adam indi.
Benimle oynayacak yok mu be? Ne kadar öküzsün.
Geliyorum ya.
Arkadaşlar oynayın oynayın.
Neredesin?
Araba geldi arkamıza.
Mavinin oradayım.
Oynayın oynayın arkadaşlar.
Gel gel mavi binayı oynayalım, orada olur.
Ay ölürsem hadi.
Bir tanesi gitti.
Ben size supportluyorum.
Oğlum arabaya arabayı aldı kaçtı lan.
Lan kaçmadım, ben size supportluyorum, supportluyorum.
Arabayı aldı kaçtı lan bu.
Ölürsem hadi.
Arkadaşının bir tanesini aldım.
Bekle bekle Merve, bekle kanka. Merve kanka bekle, beraber oynayalım.
Ben burada attırıcı adam var.
Tamam.
Aşkım teksin şu an, yalnızsın, oynama sakın, Merve ile oynuyorum hayatım.
Aşkım buraya gel.
Arkada da biri var. Ha tamam.
Allah'ım.
Önde de biri vardı.
Allah. Ben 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 gamer miyim la?
<laughs> Var ama ya.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Neredesin sen?
Ya öldünüz mü?
Evet.
Öldük.
Aha.
Ya dört numara neredesin?
Bak ben buradan supportluyorum seni. Supportluyorum ya, cover'ım.
Ya dört numarayı bırak Allah'ını seviyorsan, olduğu yere baksana, gitmiş mantarın üstünde yatıyor ya.
Ya sapatlama ya, gelsene, adam var. Allah Allah Allah.
Ulan ne güzel.
Yedi kili var, yedisi de bot he.
Oynamıyor ya.
Bak bizi bıraktı gitti.
Kaldırdınız mı?
He kaldırdı kaldırdı.
Evet.
Evet.
Aşkım.
Adam var adam.
Tamam ben tamam ben desteğe geliyorum arkadaşlar size.
Ay.
Gelsene artık ya.
Sen neredesin bir saattir?
Allah.
Ka kardeş adam
Neredesin bir saattir? Neredesin?
Adam geliyor, adam geliyor.
kardeş adamlar kaçıyordu. Adamlar kaçıyordu, ben onları yolda yakaladım.
Çatıda çatıda.
Allah'ım ne oynuyor.
Ya aşağıda biri daha var.
Ya çatıdaki baygın.
Bunu da al.
Çatıdaki baygın mı?
Gidiyorum.
Çıkamıyorum duvara.
Oynuyorum oraya o zaman.
Baydım ama bak birini varsa bilmiyorum.
Lan kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Lan bana sıkan kim?
<clears throat> Ağlayacağım ya.
Ya sen kime sıkıyorsun ya?
Kaçıyor kaçıyor, vurun vurun.
Bot vuruyorsun anca.
Aa. Lan balıkla kaçıyor, balıkla.
Allah Allah. Daha balıkla kaçıyor diyor ya.
Nerede kaçıyor?
Vursana o zaman.
Kaçtı valla, ben ne yapayım?
Ya vursaydı.
Ya o anca bot vursun ya.
Ben ben,
Bırakın kanka şunu aşkım, bırak şunu.
Anca bot vuruyor.
ben bir şey söyleyeyim mi?
Bak ya. Lootumuzu bile almış.
Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Efendim.
Siz beni
Söyle.
Söylemesen bir şeye.
siz beni kıskandınız herhalde. Benim ne kadar iyi oyuncu olduğumu kıskandınız sanki.
Ya biz seni ne kıskanacağız ya?
Siz benim ne kadar gamer olduğum adam.
Allah Allah. Üstünde daha kıyafet yok.
Bot herif.
Oynamayı bilmiyorsun.
Lan üstünde kıyafet mi oynuyor Allah Allah oyunu?
Gelmiş boxer'la oyuna girmiş.
Lan senin senin gözün benim büllüğümde ama.
Evet.
Lan senin büllüğünle leşim olsun.
Kızların yanında hani biraz düzgün olsan, biraz konuşsan mı öyle?
Kızlar siz milletin siz siz milletin boxer'ını görmek için oyunun güncellemelerini yapmıyorsunuz.
Yani.
Benim üstümde kıyafet yüklemiyorsunuz. Sonra boxer'ımdan bahsediyorsunuz.
Bot.
Sen bu oyuna kaçıncı sezon başladın?
Baba ben ben yedi ay önce başladım bu oyuna.
Pavyoncu. Pavyoncu, ben bu oyunu ilk sezondan beri oynuyorum. Senin gibi botunu, senin kadar böyle botları vuran, kızlara böyle nazik insan olmayan bir insan görmedim.
<laughs>
Tam bir
Valla
Kanka görmüyor musun?
cahil öküzsün.
Kaçıp gidiyor hemen adam görünce.
ben sana bir şey söyleyeyim mi Ego? Ben de bu oyunu yedi aydır oynuyorum.
Korkuyor çünkü.
Ben bu oyunu yedi aydır oynuyorum. Kardeş senin gibi egoist bir adam görmedim ha. Ben...
Aşkım cevaplar mısın benim yerime? Ben egoist bir insan mıyım? Sen cevapla lütfen.
E ismin Ego oğlum.
<laughs> Tabii ki de hayır.
İsmin Ego. İsmin Ego.
Sen niye öyle güldün?
Niye?
Benim sevgilim egoist değil.
Ya ismim sizin, sizin gibi, sizin gibi böyle botları vurup ego kasanlar için ismim ego kardeşim.
Aman.
Anladın mı?
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Ego bir gelsene bak. Bak ben ne buldum.
Yani.
Bak ben ne buldum. Bak ben gel. Bak ben ne buldum. Bak bak bunu biliyor musun sen?
Ya ne bulmuşsundur?
Bak. Bak bunu bekle, orada kal.
Ne o?
Orada kal.
Ne buldun?
Orada kal. Bak attırıcı buldum. Attırıcı. Bak senin üstüne attırıyorum şu anda bak. Bak attım.
Attırıcı ne ya?
Bak attırıcı bu. Gördün mü?
Oğlum kızlar var burada.
Attırıcı ne?
Terbiyesiz terbiyesiz konuşma, canımı sıkma benim orama.
Lan ne terbiyesiz oğlum.
Sabah beri sana
Bunun üstüne
Tabii.
yanlış cümle kurmuyorum.
attırıcı alakası var. Bak reis senin de üstüne attırayım. Bak bu.
Arttırıcı ne la? Arttırıcı ne?
Attırıcı değil ya bu. Allah'ın cahili.
Attırıcı ne ismi bunun? Attırıcı.
Su küresi.
Cahillikte bir numarasın ya.
Tabanca o, tabanca, tabanca.
Lan tabanca o değil. Tabanca adam mı vuruyor bu sanki tabancaysa? Tabanca adam vurur.
Abi bunun nasıl beş K D'si var? Ben üç yüz elli maçta orayı anlamadım ya.
Ay öyle değil işte.
Benim kah.
Botları vura vura.
Hadi gidelim ya. Bu burada kalsın.
Valla daha yeni bana kalsın dediniz. Neredesin diye yalvardınız.
Arabayı da aldı, arabayı da götürdü.
Arabanın mazotu kalmadı arkadaşlar.
Ara
Kusura bakmayın.
Aa, kalsın
İşte arabanın mazotunu bitirdi, sonra yanımıza geldi onu.
Bitirdin değil mi onu da? Arabasız da kaldık. Allah
arabayı.
Kafayı yersin ya.
Allah. Şu garajda var mı ki Ego?
Kafayı yersin ya.
Arabayı nereye koydun?
Arabanın mazotu bitti.
Gidiyorum kanka bakmaya da.
Ya of ya.
Tamam ben de mazot var. Arabayı nereye koydun?
Kilim yok ya. Bir kilim var.
Bak gel gel.
Aşkım kaç kilim var?
Sen benim. Nilo. Nilo bak gel sen benim balığıma bin.
Efendim.
Sakın binme sakın onun balığına falan.
Ben niye senin balığına bineyim mi?
Gel gel.
Bilmeyeceğim zaten.
Niye binsin ya? Allah Allah.
Gelmem.
Hı.
Sen gibi bota kim binsin? Öldürecek arkadaşımı ya.
Yani sen gibi bota niye bineyim ben?
Siz bilirsiniz, size de, size de insanlık yaramıyor vallahi. Siz kendiniz bilirsiniz.
Sana çok veriyor ya.
Senden gelecek hayır kalsın kardeşim. Senden hayır mayır gelmesin bize. Sen git botları vur. Haritada git bot ara bot
Kanka
Arabayı
vur hadi.
neredesin ya?
çaldın zaten.
Tamam sür hadi sen üç.
Geliyorum.
Ya yine geliyor ya. Of.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Niye aldın ki arabaya yani?
Kardeş. Kardeş beni niye sevmediniz? Ben size ne yaptım?
Kendisi bindi ya.
Ben, ben size ne yaptım?
Ne mi yaptın?
Bot vuruyorsun.
Botları vuruyorsun, daha ne yapacaksın ki?
E ben
Kaçıyorsun düşman görünce.
Evet.
ben size ben size oyunun başında oyunun başında durumumu izah ettim.
Bütün modları çaldın.
Altı tane win aldım. Ben yenici winimi alacağım. Bana yardım eder misiniz dedim. Siz yok bokumu vurma. Yok.
Adam görünce de kaçıyorsun.
Tamam da kil almasan da kil almasan da oluyor zaten bu.
Ben ben Fatih'e kasıyorum hem de aynı zamanda.
Ya sen üç yüz maçta her şeyi yapıyorsun kanka. Yalan konuşuyorsun da bari biz bu oyunu ilk sezondan beri oynuyoruz. Hani yalanı düzgün konuş bari, anladın mı?
Kardeş. Kardeş ben de ben de bu oyunu ilk sezondan beri oynuyorum.
Pavyoncu.
Benim yedi yüz yedi yüz sekiz yüz tane destansı görünüş hesabım vardı. Bam yedi.
Ya kesin ya.
Aa, yalana bak.
Hani, hani az önce az önce altı yedi aylık oynuyordun?
Ben altı yedi
Gülelim bari.
Tam dümenci bu ya.
aydır tekrardan tekrardan başladım ben oyuna.
Hani yedi aylıksın sen?
Işık diyor.
Benim hesabımda
Adam var, adam var.
benim hesabımda tamam mı yüz tane X quit elbise var.
Öyledir ya, öyledir. Ben de iyiydim. Anne.
Salın küçük enişteye gitsin ölsün orada. Git git.
Niye öyle ya? Sen git öl.
Niye ölsün ya? Sen öl. Allah Allah.
Kaçıyor kaçıyor. Oha, oha burada kaç tane kuş var?
Balina buldum.
Vursana. Çok iyi oyuncusun ya.
Kaçın. Kaçın abi.
Ta topu.
Ya kaçıyor bir de ya. İnanmıyorum ya.
Kaç kaç. Allah canı adamlar sizi karısı yapar.
Korkuyor çünkü.
Ego, egoyu karısı yaptılar ha.
Ay. Of ya.
Hii.
Senin yüzünden öldüm.
Ben ne yaptım la? Lilo'ya.
Ağlayacağım şimdi, ben öleceğim.
Lilo'ya, Lilo'ya balığa bin kaç.
Şuna bak kaçıyor ya.
Ya.
Lilo'ya balığa bin kaç. Balığa bin kaç Lilo'ya.
O
İnanmıyorum ya.
Binemiyorum.
Vallahi beni ben ben kusura bakma vallahi bak.
Ya.
Ya kaçıyor resmen ya. Ya kurtarsana.
Ben kaç. Neyden kurtarayım ben sizi ya? Ben sizi neyden kurtarayım?
Orhan senin oynayacağın oyunun ta.
Ya.
Kardeş.
Botsun işte.
Kardeş gel de oyun izle. Bak gel de oyun izle bak şimdi.
Allah Allah korkuyor ya.
Oh ben ne kaçtım la. Bak gel de oyun izle. Kardeş bu oyunun amacı hayatta kalma değil mi?
Korkaksın çünkü.
Bu oyunun amacı hayatta kalmak değil mi?
Ama kaçar,
Evet.
Tamam bak ben hayatta
kaçarak
Kanka
Ama kaçarak
kaldım.
değil ama.
senin bu yaptığına ne denilir biliyor musun?
oynayamazsın.
Siz elendiniz, ben hala oynuyorum.
Senin bu yaptığına ne denilir biliyor musun?
Ne denir?
Ne denilir biliyor musun?
Ötteklik denir.
Ne denir?
Kalleşlik denilir.
Kardeş sizin yaptığınız kalleşlik.
Bizi sattın.
Ben diyorum ki sabahtan beri altı tane win al görevim var. Ben altı tane win almışım. Yedinciyi alacağım. Hırçın denizlerin hükümdarısı ünvanını alacağım diyorum.
Siz beni alıp alıp götürüp adamların içine atıyorsunuz. Siz yapıyorsunuz kalleşliği. Ego bak şu kocaman silah görüyorsun değil mi? Kocaman silah elimdekini. Bu kocaman silah sana girsin.
Sana gitsin o.
Benimki de sana girsin Orhan.
Düzgün konuşsan mı acaba ya? Ne kadar şey öküzsün.
Orhan kızlar var, konuşamıyorum Orhan.
Kızların nasıl konuşacağını bilmiyor.
Orhan konuşamıyorum.
Konuşamıyorsun. Tam özelde konuşalım kardeş.
Sen evde kalırsın kafayla ya.
Özel. Sen nerelisin lan Ego?
Konuşalım konuşalım. Ben Trabzonluyum Orhan.
Ego sen. Sıra.
Sen nerelisin?
Trabzon.
Allah'ın pavyoncusu seni.
Oğlum ya. Adamlar geliyor. Allah çarpsın adamlar geliyor.
İnşallah seni vururlar. İnşallah sana havada takla attırır, götünden seni yaparlar.
Baba bağırma bağırma. Oyun izle. Sen kameradaki izle. Bak şimdi ben nasıl oynayacağım bak. Öyle garip garip sesler çıkartma. Bir dakika ben bu kıyafetle oynayamıyorum. Mesela konsantrasyonum bozuluyor. Sizde gerçi bu kıyafet yüklü değildir de. Dur ben bu kıyafetimi giyeyim de e-sporcu kıyafetimi.
Ya fakir.
Ondan
Sen giysen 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 eşortman giyersin.
Ya ne olabilir ki?
Fakir. B P ile elbise almışsın anca. Ne giyebilirsin ki? Fakir seni. Ananı avradını. Ney?
Oha!
Göründü mü kardeş?
Ne?
Bu kim lan?
Oha.
Oha!
Bu kim oğlum?
Ne bileyim ben ki.
Ya yalandır, hesap falan çalmıştır ya.
Orhan sen kimsin lan Orhan?
Hesabı çalmıştır kanka.
Orhan sen ne ayaksın Orhan?
Lan ne hesabı çalacağım? Bende bu kıyafetten de vardı Allah Allah. Ben dedim ya ben size bende yüz tane X-Quit elbise var.
Sen hani pavyoncuydun sadece ya?
E, <laughs> sen sondun bir de
Tamam ben pavyonda garsonum çalışıyorum.
Garson parçası değil misin lan sen?
pavyonda.
Kimin hesabını çaldın?
Ben size demedim ki.
Söyle söyle, kimin hesabını çaldın?
Lan ben hırsız mıyım? Hemen kimin hesabını çaldınız?
Hırsız seni, hırsız.
Yediremiyorsunuz ama hemen hırsız diyorsunuz ama. Kızların yanında göt oldun.
Don, donu da gittin, kesin donu da pazardan çalmışsındır. Hırsız seni.
Kızların yanında göt oldun ama. Sonra şimdi geliyorsun hırsız diyorsun bana.
Oo, o arabaya bak.
Oğlum bu hesabı çalmış.
Lan, lan ne hesabı çalacağım?
Çalmış. Çalmış hesabı, çalmış.
Ne, al bu da Bugatti. Bugatti Şahmeran.
Çalmış.
Al Şahmeran'ın kuyruğu sana girsin.
Daha ismini söyleyemiyor. Çalmış ya hırsız. Hırsız.
Şahmeran ne ya?
Arabanın ismi abi bu araba Şahmeran Bugatti.
Şaheser, şaheser.
Bu pro ya.
Allah Allah. Önce bir konuşmayı öğren.
Ben ne oynuyorum la?
Türkçe hocan kim senin?
Kızlar.
Acaba okul okumuş mu?
Bunun Türkçesi sıfır.
Kızlar oyundan sonra bir oyun daha oynarız değil mi la?
Kaçıncı sınıfta terksin lan sen okuldan? Lan yere
Ay yok,
Tabii ki de
git sen de ne oynayacağız?
gerek yok.
Biz niye bekliyoruz ya?
hayır.
Çıkalım hadi ya.
Çıkacaksanız çıkın vallahi, beni ilgilendirmeyen durum durum yok yani.
Hadi çıkalım ya.
Hadi çıkalım ya.
Ama oyunculuk öğrenirdiniz beni öyle. Bak ben vina...
Niye botu izliyoruz ki?
Ben bir şey diyeyim mi? Bak ben bu oyun...
Biz oyunculuğu bilmiyor muyuz?
Dur dur bak dur dur.
Sizde şey
Ölüsünü izleyelim.
İşte onların daha güzel biliyor.
var mı?
Dur dur biraz gülelim ya.
Sizde şey var mı?
Hadi
Dur dur.
Şey ünvanı var mı?
izleyelim ya.
Aşkım çıkma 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 aşkım dur dur.
Hı... Hırçın, Hırçın Denizlerin hükümdarı ünvanı var mı sizde?
Dur.
Var.
Var var.
Ne olmuş?
Bende yok.
Var. Yazık, kıyamam.
<laughs>
Botsun işte, baksana bir adamdan bile kaçıyorsun. Şimdi ondan da kaçar.
Kim?
Bot o da. Lan gerçek vurmuyorsun ki. Hep bot vurdun.
Allah'ım ne oynuyorum la.
Botları vura vura birinci olacağım diyor ya.
Oğlum.
Ananı vurmayın beni.
Ölecek şimdi bak.
<laughs>
Vurmayın beni Allah sizi. Oğlum sizin yüzünüzden var ya.
Hmm.
Sizin yüzünüzden.
Bot bot git.
Bot.
Yine botlar.
Botsun sen, bot bot.
Beni bana psikolojik baskı yaptınız abi.
Aa, hiç de yapmadım.
Ben
Ama her yerine baskı yapsak çıkın aşkım çıkın ya.
ben sizin yüzünüzden var ya ben
Hadi çıkalım.
Allah'ın botu.
ben sizin oğlum dokuzunu ölü almışım la. Oğlum hepinizin toplam ölüsü benim ölüm kadar yapmıyor la.
Şunun fotoğrafına baksana Allah'ını seviyorsan.
Evet evet öyledir.
Fotoğrafa bak. Allah'ın Mısırlısı. Gelmiş bire ben garsonum diyor. Tipe bak şunun ya.
<laughs>
Allah'ım bot ya.
Yolda görsem Yolda görsem suratına tükürmem bunu.
Minik botçuk.
Şerro'ya bak ya, benim profil fotoğrafına baktı arkadaşlar. Yolda görsem yüzüne tükürmem diyor. Mısırlı mı diyor, Arap mı diyor. Pezevenge bak ya. Ulan vallahi ben bu insanları anlamıyorum aslan kardeşler. Beni aşağılarken firavun çekiyorum. Göt ediyorum, diyor ki hesabı kimden çaldın diyor bu sefer. Ya adamda nasıl bir hırs varsa, nasıl bir eziklik varsa hala kabullenemiyor yani. İstek attım.
Lan bu
Oğlum sizin
Ya kim aldı yine bunu?
bu kim aldı lobiye?
sizin hakkımı hakkımı helal etmiyorum.
Lobiye kim çekti bunu?
Bak hakkımı helal etmiyorum. Ben sabahtan beri altı tane win aldım. Tek on hemen scoop girdim. Fotomatik çiftleşmeyi kapattım, girdim. Tamam, siz geldiniz orada konuştunuz konuştunuz, ben ses kasamadım, adamları vuramadım sizin yüzünüzden. Ben hakkımı helal etmiyorum size.
Bunları vuruyorsun sadece sen.
Ya senin bizde ne hakkın olabilir ya?
Başka
Vallahi siz vallahi
Kaçtın bile yanımızdan.
Hepsinde dokuz kilinde hepsi bottu ya.
ben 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 ne yaptım orada oğlum, ben sonuna kadar haklıydım.
Hırsız ne olacak? Pavyoncu.
Ben sizden sadece bir tane yardım istedim. Bana dedim destek verin, yardım verin dedim. Alt tane win görevim var. Onlar dedim şey yapalım. Bir tane daha yapsak.
Öldürdün bizi.
Ben ben mi öldürdüm sizi la? Siz gittiniz adamları ruhladınız, Esat'tan bir oyuncuymuşsunuz gibi.
Evet. Arabamızı çaldın.
Ben ben orada sizi Çağrı Kulesi'ne gidiyordum. Ben Çağrı Kulesi'ne giderken orada loot yaptım yani.
Orhan, madem bu kadar hak hukuk helal etmiyorsun ya, gidip pavyonda çalışmayacaksın.
He.
Karalara gidip biralar, çiçekler saçmayacaksın, tamam mı kardeşim? Bak sana sabah beri terbiyemi bozmuyorum ama benim sabrımı zorlama.
Kardeş.
Bu lobiden şimdi anladın sen.
Ben bir şey söyleyeyim mi kardeş? Şimdi pavyonda çalışan adam da ekmeğinde, tamam mı? Orada çok düzgün insanlar çalışıyor. Çok temiz insanlar çalışıyor ki oradaki kuruş parayı alıp evindeki çoluğunu çocuğunu geçindiriyor. Oradaki insanları böyle küçümseyemezsin. Tamam mı? Oradaki çok temiz, çok namuslu insanlar da çalışıyor.
Lan sen karılarla yiyorsun parayı, ne anlatıyorsun?
Babacığım ben karılarla marılarla para yemiyorum. Bak ben sana bir öncelikle şunu söyleyeyim. Sen benim profil fotoğrafıma da aynı laf ettin ama senin hayatın boyunca göremeyeceğin yerler o benim gittiğim yerler. Benim ismimin altında yazıyor, görüyor musun? Üstün Fenomen. Ben YouTuber'ım. Tamam mı? YouTube Pavyoncu Orhan diye yazarsan çıkar YouTube'a.
Ya o da yalandır ya.
Tamam siz inanın inanın inanmayın. Benim umurumda değil.
Lan bunun bile çakmasını yapmışlar ya.
Bak yarın yarın
Aynen.
Şaka gibi ya.
yarın bu videoyu yarın bu videoyu tamam mı? YouTube kanalıma açacağım. Kendini izlersin orada. Tamam mı? Şimdi ben sana daha yeni bana dedin ya.
Bir de kanalı var.
Aynen. Bak YouTube'a Pavyoncu Orhan yaz.
Götümle gülerim sana anca.
YouTube'a Pavyoncu Orhan yaz.
Tamam
Tamam.
Şu an
bakayım.
Baba siz gidin bakın.
baksana be.
Tamam
Yarın da bu videoyu izleyin.
Baksana be.
bakıyorum.
Tamam ben bir şey söylüyorum size, tamam mı?
Merhaba baksana be.
Siktir git. Tamam mı? Duydun mu? Ego.
Ya oğlum çapulcusun çapulcu. Gidip anca botları vurup kızlara böyle beş altı K D yapıp hava atmaya çalışan adamın tekisin sen, anladın mı?
Tamam git bak. Tamam. Al git, tamam git. Tamam git oğlum, ben hava atacak bir adam değilim oğlum senin gibi. Git bak, git bak.
Oha gerçekten YouTuber'mış. yedi yüz doksan altı bin takipçisi var.
Çıktı mı pavyoncu? Tamam şimdi siktirin gidin hadi. Ben ne diyeyim abi? Bana siktir git kendisi dedi. Ben ona gereken cevabı verdim. Kusura bakmayın biraz gerildim, sinirlendim ama ya adamlar bir şey görmek istemiyor. Ya adam sadece benim dediğim diyor. Adam bir şey görmek istemiyor adam. Bu videoyu izleyince haşırttı Blackboard arkadaşlar. Ben istemedim, o istedi. Düzgün ayrılabilirdik ama hala en sonuna kadar daha çocuk ego kasacağım diye uğraşıyor. İsmi ego olduğu gibi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım ki almışsınızdır aslan kardeşlerim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kocaman öpüyorum sizleri. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah aslan kardeş. Ailemize hoş geldin kardeşim.